Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle item level'ınızı nasıl yükselteceğinizden bahsedeceğim. Yani eşyalarınızı daha nasıl geliştirebilirsiniz, neler yapacaksınız? Bunlardan kısaca bildiğim kadarıyla sizlere bahsedeceğim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yaklaşık otuz yedi otuz sekiz level itibaren size bu tarz night itemler veriyor. Bu night itemler önemli. Mesela e, bu kafalık falan kesinlikle sürekli kullanacağım ben bu kafalığı. E, Bu itemları kafanızda tutun. Şimdi herkes şimdi sabit bir şey de söylemek istemiyorum. Herkesin seti farklı olabilir. Yani e, Knight setiyle de oynayabilirsiniz. Knight setlerinizin hepsini artı dokuz artı on bastığınız zaman e, çok yüksek item level'larına ulaşıyorsunuz bu arada. Rune taşlarınıza da bastığınız zaman. Şimdi arkadaşlar Knight setleri önemli. Knight setlerinizi geldiği zaman yani biraz da olsa basmaya çalışın. Çünkü dungeonlara vesaire ya dungeonlara ya da kendine solo grind atacağınız zaman bunlar size lazım olacak. Şimdi arkadaşlar normalde e, oyun size kırk üç levelde farklı bir zırh verecek. Yani kırk üç level olduğunuz zaman bu tarz bir normal zırhınızdan daha iyi bir zırh verecek. İşte kırk dört level olduğunuz zaman E, tekrar bir Knight main weapon verecek. Hani tekrar size basma olanağı sağlayan şeyler veriyor. Knight itemleri veriyor tekrardan. Hani görevlerden sürekli Knight itemleri veriyor size. Yere de Knight itemler düşebiliyor. İşte kırk üç levelde farklı olarak bu tarz bir armor veriyor. Bu armorda da set bonusu var. Şimdi arkadaşlar bunları yaptıktan sonra olay kırk iki levelde başlıyor. kırk iki level olduğunuz zaman dungeon'a tıklayıp buradan party dungeon'ından Stage ikiye tıklayacaksınız. Stage ikiye tıkladığınız zaman burada steel silahları var. Ee, bu steel silahları önemli. Bu steel silahları en iyi silahlar yani. Tabi daha iyisi de var. Legendary silahlar ama şu an bizim alabileceğimiz. Ben mesela e, dün aldım. Gelen random efektleri kötü olduğu için çöpe gitti. Ee, bu steel silahları itemlerinin başında E, bardak gibi bir kırmızı bar, kırılan bardak gibi bir işaret var. Bu itemler yanan itemler. Bu itemlere artı basarken bu itemler yon-, yanıyor arkadaşlar ve kayboluyor. Kaybolduğu zaman da e, taş düşüyor içinden. Yani bu taşla farklı bir materyal, farklı bir token. Bu tokenlardan on beş tane olduğu zaman size bu itemin artı dördünü üç gün, üç günlük süreli bir şekilde veriyor. Herhangi bir itemi, istediğiniz itemi alabiliyorsunuz. Şimdi buradaki amacımız bu party dungeon'dan stage ikiye girip buradan bunlardan düşürmek veyahut eğer mesela buradan bakarsınız, sallıyorum ben buradan kendi kafalığımı beğenmiyorum ve ben buradan kritik hit rate seti yapmak istiyorum. Knight itemlerinden iyi bunlar bu arada ama bunlarda fixed effect yok. Random effect geliyor. Yani şuradan Ee, gördüğünüz üzere random efekt var iki tane. Fixed efektleri yok. Şimdi random efekt ne oluyor? Random efekt şurada şurada görüyorsunuz. Burada yazan iki tane bölüm var. Burada size iki tane özellik verir bu. Yanında da üç bölü üç, işte bir bölü üç, iki bölü üç yazar. bir bölü üçler kötüdür. iki bölü üçler ortadır. üç bölü üç olduğu zaman ikisi de sizin için gayet iyidir. Mesela ben bu zırhı gayet beğendim ve artı basarken artı dörde geçti. Ee, iki tane başarısız oldu ve ben bu item'ı resetleyip tekrardan basmak istiyorum. Artı dokuza veya artı ona veya artı sekize ne kadar geçerse tekrardan ben bu item'i denemek istiyorum mesela. Elime bir scroll geçtiği zaman bunu bas sıfırlayıp deneyeceğim. Neden böyle bir şey yapmak istiyorum? Çünkü bunun ben set bonusunu alacağım. İkinci e, bu Wisdom Heavy Armor bulmam gerekiyor. Onun da kolluğunu düşünüyorum. Kolluğu da e, buradan Party Dungeon'ından, buradan Stage ikiden hemen bakalım bunun kolluğu. Evet bu. E, Wisdom Heavy Armor. Ben bununla bunu alıp e, Armor'lu işte beraber aynı anda taktığım zaman set bonus olarak maksimum enerji yüz kazanıyorum. Bunların taban değerleri bu arada taban item levelleri Knight'lardan yüksek. yirmi otuz puan kadar yüksek. E, bunları almanız gerekiyor. Özellikle buradaki e, her klasın kendine ait silah ve bende kalkan var. Özellikle silahlar falan gerçekten çok broken, çok güçlü. Bunları alıp artı altıya atmanız lazım. Dikkat edin, riskli. Artı dört yapın, biraz salın. Ee, yedeğiniz olsun. Çünkü gerçekten ben artı sıfır, yani bir kez almıştım ben üç gün önce. Aldığım zaman yüzde seksen beş oranı vardı ve artı basmaya <laughs> çalıştım ve yandı. Ona göre dikkatli olun arkadaşlar. Yani bastığınız zaman yanabiliyor. Ee, o yüzden dikkatli olun. Ee, şimdi bunları aldığınız zaman şimdi bunları artı olarak şunla da alabiliyorsunuz. Şimdi oraya girip orada dungeon'dan item düşebiliyor. Düşmediğini varsayarsanız günde oraya girdiğiniz zaman size dört tane dungeon hakkı veriyor. dört kez oraya girip drop alabiliyorsunuz. Oraya girdiğiniz zaman e, Stage ikiden üç puanlı, yani üç tane Dungeon Conquest Badge bundan alıyorsunuz. Bunu aldığınız zaman sağ klik yaptığınız zaman en sonda burada kutu var arkadaşlar. Armor kutusu var, weapon kutusu var. otuz beş puan yaptığınız zaman buradan istediği, bunu alırsanız istediğiniz main weapon veya second weapon, ana el veya yan el silahınızı istediğinizi alabiliyorsunuz. Mesela otuz beş puan oldu. Yaklaşık üç günde işte sağdan soldan klan, klan görevlerinden falan aldığınız zaman üç günde bir buradan silah alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu silahı aldığınız zaman gelen random efektleri rastgele geliyor. Ben bugün aldım. Magic hasarı verdi bana. Büyü hasarını arttıran şey verdi. Ben Warlord oynuyorum amına koyayım. Büyü hasarını <laughs> çıldırdım, tamam mı, gece gece mesela.
Ee, bu arada bir arkadaşım şey demişti. Bu silahı aldığınız zaman steel silahını şu çekiçle kırdığınız zaman içinden farklı bir parça düşüyor ve o parçada tekrar bir kutu alabiliyorsunuz demişti. Öyle bir şey yok. Bunu aldığınız zaman çekiçle mekişle kırayım demeyin amına koyayım. Göte gelirsiniz. Ne yapın? Bak en kötü ne yapın biliyor musun? Artı basın. Artı da yakın. İçinden ee, tekrar bunun süreli olarak alabileceğiniz token atıyor. Hemen onu da, onun da muhabbetin arasına gideyim göstereyim neyi verdiğini. Ee, bu şekilde buradan e, otuz beş puana yaklaşık üç günde bir armor, istediğiniz armor veya istediğiniz silahı direkt doğrudan alabiliyorsunuz.
Return to the house was cancelled.
Bu arada şöyle söyleyeyim. Bunların limiti var. Giyme limiti var. kırk üç, kırk iki levelde veya kırk üç levelde. Şimdi bakalım. Ee, bu yanan itemlerden maksimum iki tane takıp iki özelliğinden faydalanabiliyorsunuz. kırk beş level olduğunuz zaman üç tane takabiliyorsunuz bu itemlardan. Ama bu itemlar da gerçekten zor basması. Ee, alması da zor. Random efektinin güzel gelmesi de zor. Güzel gelip basmanız <laughs> gerekiyor falan. Meşakkatli bir iş. Bu set bonusu itemler yanmıyor. İşte düş şey yapıyor sadece. İşte artıdan artı düşüyor falan filan. Hani o yüzden onların bir artısı var. Ama ben bir tane e, kolluk oradan çekeceğim. Hemen göstereyim arkadaşlar. Ee, bakalım bakalım bakalım. Şu. Bu token'dan veriyor. Yani artı basarken yaktığınız zaman mesela sallıyorum steel silahınız var. Steel silahını artı bastınız bastınız. Artı iki oldu. Artı dördü geçerken tak yandı. Bundan size belli bir adet veriyor. Ben artı sıfırdan artı ikiye atarken yandı, on tane verdi. Her artı başı değişiyor. Artı ikiden artı dörde atarken daha farklı, daha fazla veriyor yanarsa. Bundan da arkadaşlar artı dört istediğiniz bir steel ekipmanını, artı dört bir istediğiniz steel ekipmanını buradan on beş puan karşılığında üç günlük alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Denersiniz, artı ikiden artı dört atarken yanar. İşte ben steel silahla devam etmek istiyorum falan dersiniz. Gidersiniz buradan steel main weapon çekersiniz. Artı dört üç gün boyunca oynarsınız. O üç gün sürede de tekrardan e, kutu elde edip tekrardan e, şansınızı denersiniz. Yani mantık bu şekilde. Niye ben yapmadım? Şu an ben dün mesela geldi niye yapmadım derseniz malım. Gittim deneyeyim dedim şu çekiç olayını. Çünkü <laughs> her şeyi ben deniyorum. Her şeyde biraz e, şey oluyor. Ben deneyeyim de insanlara anlatayım, tecrübe olsun diye. E, bu şekilde arkadaşlar steel silahlarınızı yapıp steel silahlarınızı artı basmanız gerekiyor. Takılarınız yaklaşık otuz dokuz level'da veya kırk level'da olması lazım. E, görevle sizi gösteriyor. Gidiyorsunuz görevle. E, oradan yapıyorsunuz. Bu arada Dungeon, Trans Dungeon'dan Hell of Challenge'da burada yaklaşık on beşte miydi, onda mıydı? onuncu turda size bir tane yüzük veriyor. onuncu turdaki yüzüğü takın. Onun haricinde Hemen çıkalım şuradan. Takılardan da ortalama yirmi otuz item level geliyor. Takılar önemli. Takıları nasıl basacağız diyorsanız aynı tür iki tane takıyı yan yana koyup yükseltiyorsunuz. Artı üç veya artı dört. Şu an benim itemlerim kaçtı bilmiyorum. Artı dört diye hatırlıyorum. Artı dörde kadar yanma ihtimali yok. Artı dörtten sonra bastığınız her ihtimal yüzde elli şansla yanıyor ve gitgide oran düşüyor. Orada oran yazıyor zaten. Ve itemin yanma olasılığı var. Mesela sallıyorum Druid Ring'iniz var. Yanına bir tane daha Druid Ring koymanız lazım. Artı bir oluyor. Artı bir Druid Ring'in yanına tekrar normal yani artı bir bir Druid Ring daha koymanıza gerek yok. Herhangi bir ring koymanız lazım. O şekilde de basa basa bu döngü içinde artı iki, artı iki yapar, artı üç yapar, e, artı dört yapar, takarsınız. Bu şekilde e, yüzüklerinizi de elde edersiniz arkadaşlar. Artı dört evet. Mesela bunda bende Druid Earrings lazım. Ama bende olmadığı için artı üçte kaldı bu. E, bunları da görevde gösterecek. Onun haricinde şuradan da Laurel Token'dan şuradan şundan iki tane alın. Bu e, takıların olduğu dungeon'ın verdiği anahtar. E, bu işte Sandy Foothills. Buradan bu da arkadaşlar şurada Sandy Foothills. Buraya giriyorsunuz. Buradaki dungeon'ı yaptıktan sonra buradaki dungeon'da bu arada bir tane en sonunda boss var. dört tane taş var. Boss yere çöktüğü zaman belli bir süre kilitleniyor. Belli bir süre kilitlendikten sonra kalkıp stun atıyor ve size tek atıyor. Yere kilitlendiği zaman, yere oturduğu zaman taşın arkasına geçiyorsunuz ve size taşın arkasına stun atıyor. Size saldırmaya kalktığı zaman taşa çarpıyor ve tek yemiyorsunuz. Bunun trick'i de bu, bunun taktiği de bu arkadaşlar. Bu şekilde buraya girip burada en sonunda sandık var. Sandığı da bu anahtarla açıyorsunuz. İçinden size random bir şekilde yüzük atıyor veya küpe atıyor. Ee, bu tarz şeyler atıyor. Bunu da bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani anlatmak istediklerim bu kadar. Tamamen set bonus itemlar size kalmış. Ee, alıp almamak. Belki Knight itemleriniz hoşunuza gidecek ve Knight itemlerinizin fixed efektlerini beğeneceksiniz ki ben pantolonunu gayet beğendim. Kafalık da çok önemli benim için. Crit attıkça mana yeniliyor. Ee, kafalığı ben hiçbir şekilde değiştirmeyi kesinlikle düşünmüyorum. Ee, eğer daha hani iyisi denk gelirse bu şekilde enerji yenileyen onu takarım. Onun videosunu da atarım. Ee, bu şekilde arkadaşlar kırk iki olup bu dungeon'a gireceksiniz. Stage iki falan gireceksiniz. Ee, buradaki token'dan silah elde edeceksiniz. Silahlarınızı alacaksınız veya düşüreceksiniz oradan. Direkt şansınızı düşebilir. Ee, bu şekilde silahlarınızı falan yükseltip e, takılarınızı da biraz bastığınız zaman zaten dört yüz G S'ye, dört yüz item level'ına çok çok rahat ulaşıyorsunuz. İşte steel silahlarım falan olsa benim şu an dört yüz elli, dört yüz altmış veya e, Yani işte dört yüz elli G S civarı falan item level falan olacağım arkadaşlar. dört yüz elli dört yüz altmış e, o civarlarda olacağım. İşte rune slot'taki rune taşlarınızı da arttırdıkça e, item level'ınız yükseliyor. E, bu şekilde kendinize iyi bakın. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz farklı bir konu varsa lütfen yorumlarda be-, be-, belirtin. <laughs> E, videoyu da beğenmeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.